Onun için sakın hadis zayıftır, hangi kitaptadır, bu işleri sakın karıştırmayın. Sakın bu hadis zayıfmış, bu hadis sahihmiş, hiç sizi alakadar etmez. Siz neye bakacaksınız? Hocalar size ne anlattı ona bakacaksınız. Siz elekleyici değilsiniz. Elemeye ilminiz yetmez sizin. Şimdi orada arkadaş yok. Muhittin Arabi'den mesela rivayet etmiş bir hadis-i şerif radyoda. Birisi arıyor. Bunun kaynağı ne? Taş delen. Kafanı delecek. Ne anlarsın sen kaynaktan? Dedim sana Ebu Nuaym. Bakarsın suratıma böyle. O da ne? Herif kaynak soruyor. Buhari diyorsun. O da ne diyor? Pirenin anası.